Sayın Başkan, şimdi bilgisizlikle itham ediyorsunuz. Sağlık sektörünün içinde otuz kusur yıldır içindeyim. Siz sağlık sektöründe değilsiniz. Bakın, hasta garantisi değil. Hastane, bakan yardımcısı olabilirsiniz ama sektörün içinde değilsiniz. Bir saniye. Yüzde yetmiş doluluk oranı var. Yüzde yetmiş doluluk oranı. Türkiye'deki hastanelerin yatak doluluk oranı hiçbir zaman yüzde elli altıyı geçmedi. Yüzde on dört adamlara avantaj sağlıyorsunuz. Yenmeyen yemeğin, bakın bin yataklı hastanede yedi yüz yemek her gün yenmiş gibi muamele görüyor. yedi yüz, catering hizmetlerinde yüzde yetmiş. Bakın ondan sonra laboratuvar yüzde yetmiş, görüntüleme yüzde yetmiş, sterilizasyon yüzde yetmiş, atık yönetimi yüzde yetmiş. Her şeyde yüzde yetmiş garanti veriyorsunuz. Enflasyon artı kur farkı garantisi veriyorsunuz. Yüzde yirmiden fazla kesinti yapamıyoruz diyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki bütçedeki sağlık bütçesinin yüzde on altısı diyorsunuz. Kaç tane? yirmi üç tane hastane, yirmi dört, yirmi altı tane hastane aktif olanlarıyla beraber. Kaç tane hastane var Türkiye'de? beş yüz bin üzerinde hastane var. Burada yanıltıyorsunuz. Topu taça atıyorsunuz. Asıl mevzu o değil. Burada soygun var mı yok mu? Bu şartlarla mal edilecek. Sizin sadece beyan ettiğiniz şey, bakın. Sadece beyan ettiğiniz şey bunların maliyeti. Kullanım bedeli, kira, hacimli binalar, hacimlerini ödüyorsunuz, metreküpünü ödüyorsunuz. Bunu inkar etmeyin. Hizmet bedeli de ödüyorsunuz ayrıca. Ve bana şunu izah edin. Bu hastanelerin donanımını sağlarken neden Numune Hastanesi'nin malzemelerini oraya götürdünüz? Müteahhitin temin edeceği malzemeyi niye götürdünüz? Pandemi vardır diye arkasına sığmayın. Kütahya Şehir Hastanesi'ne giden malzemeler neden Evliya Çelebi Hastanesi'nin malzemeleri? Kamunun hastanelerini göt- malzemelerini götürmek zorunda değilsiniz. Müteahhitlere peşkeş çekiyorsunuz, o kadar. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Sayın Eldemir. Buyurun, buyurun.
Bakın e, Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, tekrar saygıyla selamlıyorum. Bakın ben kasıt diye kullandığım kelimeyi hasta garantisini ısrarla ısrarla dile getiriyorsunuz diye kullandım. Hasta garantisi yoktur. Hastalarla ilgili verilecek hizmette bugün hangi kamu kurumumuz olursa olsun bir yemek ihalesine çıksa, hatta kamu kurumlarını boş verin, uzun zamanlı bir araç kiralayacak olsanız yılda kaç kilometre yapacağınıza varıncaya kadar sorarlar. Bunun sebebi bir değeri tespit etmek için ölçülendirmedir. Bir eşik değeri belirlemiş Sağlık Bakanlığı ve demiş ki bu eşik değere kadar olan işlerde şu fiyatı öderim. Bundan sonra olanlarda, bundan sonra olanlarda şu iskontoyu alırım. Bakın siz hekimsiniz, bu işleri bilirsiniz. Gayet net sizin anlayacağınız dille söyleyeyim. Beyin B T tetkiklerinin R yüz sıfır kırk SUT'taki yeri. SUT'ta verilen fiyatı iki yüz beş nokta yetmiş altı T L.
Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı almış olduğu şehir hastanelerindeki hizmet yüzde kırkla yüz yirmi üç nokta dört yüz elli altı. Orada belirlemiş olduğu eşik değeri aştığı an ikinci bir yüzde kırk geliyor, yetmiş dört nokta sıfır sekiz ve yetmiş dört nokta sıfır sekiz liraya bugün siz biyometrik fotoğraf çektiremezsiniz. Bakın ben burada gayet net bir şekilde neyin çarpıtılmak istendiğini söyledim. Diğer taraftan yemek bedelleri, yemek bedelleri ile ilgili veya başka bir şeyle ilgili miktarı aşan, miktara geldikten sonra miktarı aşanlara ikinci bir iskonto alınır. Eğer miktara ulaşmadıysa bununla ilgili ödeme yapılır. Yıl sonunda da bunlar hizmette hepsi birlikte mahsuplaşılır. Bugüne kadar Sağlık Bakanlığı'nın almadığı hizmete karşılık ödediği bir kuruş yoktur. Saygılarımla. Genel
Teşekkür ediyorum Sayın Eldemir. Şimdi değerli milletvekilleri, konu tebarüz etti ama buna bir nokta koymamız lazım. Şimdi bakın bir sataşma burada yok. Bilgi verdi, siz doğru, o eğri, iki tarafa da iki defa söz verin. Lütfen bu Sayın Şahin, Sayın Şahin bakın bilgileri kimin bir e, tam etti. Ya Sayın Başkanım bakın izin verir misin? Bir müsaade buyurun. Arkadaşlar bir müsaade. Sayın Şahin, Sayın Şahin bak bir izin, bana izin verir misiniz? Ben nezaketiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi bakın iki hatip de burada güzel konuştular. İkisi de maşallah meramlarını güzel anlattılar. Sonra diğer hatibimiz dedi ki sataşma var. Ben söz verdim. Doğru mu? Sonra öbür hatibe de söylediği için orada da aynı sataşma vardı. Ben aynısı... E şimdi bakın ben takdir ettim. Bak şu anda da ikincisinde hiçbir kimseye bir sataşma yok. Bir değerlendirme var. Ama biz böyle yaparsak burayı çalıştıramayız. İki defa burada biz burada bunu bırakalım. Biz değerli arkadaşlar şimdi arkasından o diyecek bana bunu dedi. Biz şimdi ya değerli arkadaşlar bakın biz burayı makullükle yönetmek durumundayız. Yani lütfen bir makuliyet içerisinde nokta koyalım. Adil olduğuna da inanıyorum ve bunu uzatmayalım. Çarpı, ya, hakem aziz millet, seni de Sayın Kasap dinlediler, Sayın Eldemir'i de dinlediler. Millet zaten hakem kararını verecektir, emin olun. Çok da güzel anlattınız. Onun için teşekkür ediyorum. Sayın Şahin, bu tartışmayı efendim yapıldı zaten. Teşekkür ediyorum. Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit.
Buyurun.
Sayın Başkan.
Evet.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Önemli bir mesele için söz aldım. Teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz İçişleri Bakanı bir Mayıs alanını yasakladı, Taksim Meydanı'nı. Maşallah İstanbul Valisi de yememiş içmemiş, O hal ilan etmiş. Taksim'e giden kırk güzergah kapalı. Deniz ulaşımı metrobüs seferleri tamamen kısıtlanmış. Tek bir amaç var: işçinin, emekçinin Taksim'e çıkmasını engellemek. Şimdi biz buradan soruyoruz A K P grubuna ve İçişleri Bakanı'na. Bu bir işçi düşmanlığı değil midir? Bu bir sınıf düşmanlığı değil midir? Niye korkuyorsunuz? İşçi sınıfından niye korkuyorsunuz? İşçi sınıfının sesini yükseltmesinden niye korkuyorsunuz? Taksim bir Mayıs Meydanı'ndan niye korkuyorsunuz? Bizim orada kırk iki işçi hayatını yitirdi. yetmiş yedi bir Mayıs'ında işçi sınıfı açısından tarihsel önemde bir mekandan bahsediyoruz. Bir hafızadan bahsediyoruz. Buradan binlerce yıl önceki yapılmış tarihi bir ana atıf
Sayın Kı- Sayın Kılıç Koçyiğit, lütfen son kez uzatıyorum, tamamlayalım.
çok eski zamanlardaki süreçlere atıf yapanlar, ananlar şunu bilmiyorlar mı? Tarihsel hafıza her toplumsal sınıf için önemlidir. Ve bir Mayıs Taksim Meydanı'dır. bir Mayıs işçiler açısından Taksim Meydanı tarihsel bir önemlidir. Bir hafızadır, bir mekandır. İşçilerin kanı var orada, işçilerin bedeli var. Türkiye işçi sınıfının orada emeği var. Bu emekten korkmak, burayı kapatmak hiç kimsenin hakkı da değildir, hukuku da değildir. Bu yasak kararını tanımıyoruz ve İçişleri Bakanlığı'yla hükümeti de derhal bu yanlış karardan geri adım atmaya bir kez daha davet ediyoruz. Yarın İstanbul'da kimin burnu kanasa bunun sorumlusu Taksim'i yasaklayan hükümettir, İçişleri Bakanlığı'dır. Çünkü şunu iyi biliyoruz, o meydan açıldığında hiçbir işçinin burnu kanamadı, hiçbir sorun çıkmadı. Ne zaman yasaklama kararı var, o zaman kaos var, o zaman maalesef
Teşekkür ediyorum. Sayın değerli milletvekilleri, öneri, öneriye Saadet Partisi grubunun önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir. Şimdi İYİ Parti